8 Temmuz günlerden salı. Biz yine her zaman olduğu gibi balık avındaydık. Saat şimdi 1.30 oldu. Avımızı sonlandırdık. Allah bereket versin. Yine güzel balıklar aldık. Hamdolsun. Balıklarımız arkadaşlar, kullandığım takımı göstereyim ben size. Yani şöyle çıkıyor. Çupra lilak avlarında 2 gram VMC'nin zokası dükkanımızda mevcuttur arkadaşlar. Üzerine 2 veya 3 gram da gezer kurşun. Arasında 2 tane küçük boncuk kullanıyorum. Bir 30-40 santim kadar beden. Onun üzerine ufak en küçük 10 numara fır döndü. Bu şekilde avlanıyorum arkadaşlar. Gayet de güzel, verimli sonuçlar alıyorum. Sizlere tavsiye ederim. Çünkü böyle direkt 5 gram taktığın zaman net 5 gram ağırlıkla avlamış olursun. Ama bunu da gezer kurşun aldığın zaman bu yere düştüğü an boşa çıkıyor bu arkadaşlar. Yani 2 gram, 1,5 gram zokayla av yapıyorsunuz. Çupra avcıları, çupra ustaları bilirler. Ne kadar ince takım, ne kadar hafif takım, o kadar daha çok balık demek, o kadar avcılık demek. Ne kadar kalınlaşırsa misinanız, ne kadar takımınız ağırlaşırsa avcılığınız o kadar düşmektedir. Bilenler zaten bilir. Bunu dipnot olarak paylaşalım. Ve günün balıklarına gelelim. Değil mi Ahmet abi? Bugün yine kıydık. <laughs> Yine keyifli maşallah. Al abi. Verelim bakalım şöyle sana.
Aynen.
Şöyle geçelim abi. Açalım buzluğumuzu. Görelim balıklarımızı. Balıklarımız kabalı arkadaşlar. Güzel çupralar. Çok güzel balıklar aldık. Gördüğünüz gibi. Balıklar zaten çoğu canlı da. Kalın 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 balıklar. Allah bereket versin. Körfezimizde balık popülasyonu arttı. Biz büyük balıklar peşindeyiz. Bugün takoz balık yoktu arkadaşlar. Yine çupra aldık ama takozları bugün bulamadık. Muhtemelen havadaki aydan dolayı olmadı. Hayvan gece yemleniyor. Yine şükür elhamdülillah yine böyle güzel çupra almak nasip oldu. Diyerek videomuzu kesiyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz. Hoşça kalın, balıkla kalın.